Bu hafta teknoloji gündemimizde yine bu haftada ses getiren haber içerikleri yer almaktadır. İlk haberimiz TÜBİTAK'tan. TÜBİTAK 2202 Bilim Olimpiyatları kapsamında Avrupa Fizik Olimpiyatı'nda ülkemizi temsil etmek üzere seçilerek yetiştirilen Fizik Olimpiyat takımımız 17-25 Temmuz 2021 tarihinde Litvanya merkezli olarak çevrim içi düzenlenen ve 76 ülkede 384 öğrencinin katıldığı 51. Uluslararası Fizik Olimpiyatlarında 3 gümüş ve 2 bronz madalya kazandı. Ülkemizi temsil eden 5 kişilik ekipte yer alan Bayram Alp Şahin, Emir Akta ve Yaman Bora 31 gümüş madalya ile, Alper Tezcan ve Eser İlke Genç ise bronz madalya kazandı. Başarılarıyla ülkemize ödüller kazandıran ve bizlere bu gururu yaşatan tüm alanlardaki olimpiyat takımı öğrencilerimizi bizler de tebrik ediyoruz.
Evet, bu gerçekten çok önemli bir haber. Hem genç kardeşlerimiz hem TÜBİTAK olarak yani bu başarıya imza atmış olmaları çok önemli. Zaten bugünkü konumuz da fizik olduğu için fizik alanında da 5 tane madalyayla dönüyor olmak çok takdire şayan. Kendilerine bu anlamda buradan tekrar hem teşekkür ediyoruz hem de tebrik ediyoruz. Başarılarının da devamını diliyoruz.
Sonraki haberimiz ise taşınabilir döner kanatlı vurucu İHA sistemi Kargu'nun ilk ihracatının gerçekleştirildiği haberi. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı öncülüğünde milli ve yenilikçi ürünler geliştiren Savunma Teknolojileri Mühendislik ve Ticaret AŞ'nin mini insansız hava aracı sistemini de ilk ihracat başarısına imza attı. Savunma Teknolojileri Mühendislikten yapılan açıklamaya göre güvenlik güçlerinin ihtiyaçları doğrultusunda geliştirilen ve ilk olarak İDEF 2017'de tanıtılan Kargu, 2018'de Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine girdi. Sahadan gelen geri bildirimler doğrultusunda yenilenen muhabere alanında kendini kanıtlayan Kargu, birçok ülkenin de dikkatini çekmiş olması da bu haftaki haberlerimiz arasında yer aldı. Diğer bir haberimiz ise insansız uçak sistemi projesi bu haftanın dikkat çeken haberleri arasında çok ses getirmiş olmasıdır. Haberin içeriği ise şöyle. Bayraktar Teknoloji Lideri Sayın Selçuk Bayraktar da Twitter hesabından muharip insansız uçak sistemine ilişkin ilk paylaşımlarda bulunması. Sayın Selçuk Bayraktar'ın 17 Temmuz'da Twitter hesabından yaptığı paylaşımda söz konusu videoyu paylaşarak "Hayatta hangisi daha değerlidir diye sorsalar, menzile varmak mı, yola çıkmak mı? Yeni bir yola yine ilk günkü heyecanla başlamak dilerim" diyerek Milli Teknoloji Hamlesi hashtag ile yaptığı paylaşım çok dikkat çekti.
Diğer bir haberimiz ise TOGG'un montajı Gebze'de yapılan tamamı yerli olan aracın ilk gövdesinin fotoğraflarının paylaşılması haberi dikkat çekti. Habere ilişkin detaylar ise TOGG'un resmi Twitter sayfasında Türkiye'nin otomobilinde yayımlanan paylaşımda tamamı ülkemizde üretilen parçalarla Gebze'de montajı yapılan ilk gövdemiz olarak duyurmasıydı. Ve bizi izlemeye devam edin diyerek fotoğraflarını paylaşması ses getiren haberlerimiz arasında yer aldı. Detay içerik şöyle. TOGG tarafından daha önce de yapılan açıklamada Gemlik tesisindeki inşaat faaliyetlerinin tüm hızı ve plana göre sürdürdüğünü belirterek tesisin gelecek yılın sonuna doğru bitirilmesi hedeflendiğini duyurmuştu. İlk seri otomobilin 2022'nin son çeyreğinde banttan indirilmesini hedeflediği, başlangıçta %51 olacak yerlilik oranının 2025'te %68'e çıkacağı bildirilmişti. TOGG'un 2030'a kadar ortak platformlarda elektrikli ve bağlantılı 5 farklı modeli üreteceği de açıklamaları arasında yer aldı. Diğer bir haberimiz ise Türkiye'nin telefon kullanımının %40-60 olması. Habere ilişkin detaylar ise yeni yapılan araştırmalara göre Türkiye'nin telefon kullanımının %40 arttığı ve en çok artış gösteren ikinci ülke olmamız. Türkiye'de insanlar ortalama günlük 4,5 saatlerini cep telefonu uygulamalarında kullanıyor olması çok dikkat çekti. Rusya'nın ardından ikinci sırada yer almamız ve bu artışla Türkiye Rusya'dan sonra cep telefonu kullanımında en fazla artışı olan ikinci ülke oldu. Rusların cep telefonu kullanım süresi son 2 yılda %45 arttı. Uzmanlar ruh ve beden sağlığını özellikle cep telefonu kullanımının arttığı pandemi sonrası dikkat edilmesi gerektiğini söylemektedirler. Diğer bir haberimiz ise elektrikli otomobillerle ilgili en büyük şehir efsanelerinden bir iddianın çürütülmüş olması. Habere ilişkin detaylar, elektrikli araçlara karşı olanların en temel argümanlarından biri ise üretilen elektriklerin %50 elektrikli araçlarda daha fazla karbon emisyonuna neden olduğu yönündeydi. Bilim insanları yaptıkları çalışmalarda bu iddiaların doğruluğunu test etti. Görünüşe göre elektrikli otomobiller ilkel yöntemlerle kömürden elde edilen elektrik enerjisini kullandıklarında bile karbon emisyonlarının daha düşük olacak teknolojiye sahip olmasıdır. Bu yapılan yeni araştırmada elektrikli araçların geleneksel içten yanmalı motorlarda kullanılan araçlardan daha temiz olmadığı yönündeki iddiaları inceledi. Araç için gereken parçaların yapılacağı minerallerin çıkarılmasından aracın ömrünün tamamlanmasına kadar olan süreçte elektrikli araçların çok daha temiz olduğu ortaya çıktı. Üstelik dünyanın her yerinde de temiz olduğu kanıtlanmış oldu.
Diğer bir haberimiz WhatsApp'ın çoklu cihaz desteğini test etmeye başlaması. WhatsApp'ın geçtiğimiz yıllarda kullanıma sunduğu web özelliği bilgisayardan mesajlaşma imkanı sunarak uygulamayı çok daha işlevsel hale getirirken popüler mesajlaşma platformunu kullanan kullanıcıların merakla beklediği, talep ettiği iki yenilik olan telefondan bağımsız çalışma ve çoklu cihaz desteği. Mevcut kullanımda telefonu kapattığınızda ve internet kesildiğinde WhatsApp'tan gelen mesajları görmemiz veya mesaj göndermemiz mümkün olmuyor. Ayrıca bir cihazla WhatsApp web'e giriş yaptığımızda başka cihaza geçmek isterseniz çıkış yapmamız gerekiyor. Artık bu sorunları tamamen ortadan kaldırıyor olması WhatsApp'ın yeni özelliği. Diğer bir haberimiz yine dünya genelinde ses getiren bir haber oldu. ABD'li e-ticaret devinin kurucusu Jeff Bezos uzay yolculuğunu gerçekleştirdi. Uzay seyahatinin ardından düzenlenen basın toplantısında e-ticaret devi çalışanları ve müşterilerine uzay uçuşunun finansmanını sağladıkları için teşekkür etti. Beklentilerinin yüksek olduğunu ve önemli ölçüde aşıldığını aktaran Bezos, çok zevkli bir deneyime sahip olduğunu da ayrıca ifade etti. Bezos, Blue Origin için gelecek uzay uçuşlarına talebine çok fazla olduğunu vurgulayarak şirketin gelecek uçuşları için yaklaşık 100 milyon dolar değerinde bir bilet sattığını da aktardı. Bilet fiyatına ilişkin bilgi vermeyen Bezos, Blue Origin'in uzaya bu yıl iki yolcu uçuşu daha gerçekleşmeyi planladığı haberlerimiz arasında yer almaktadır. Diğer bir haberimiz ise sahte reklam engelleme uygulamalarına dikkat. Özellikle akıllı telefon kullananları ilgilendiren bu haberimizde akıllı telefonlara ücretsiz olarak indirilen reklam engelleme uygulamaları, siber güvenlik uzmanları Android Fake Ad Blocker'ı analiz etti. Android Fake Ad Blocker, URL kısıtlayıcı hizmeti ve iOS takvimlerini hedef alarak suistimal ediyor olması, Android cihazlara Truva atları dağıtıyor olması, kötü amaçlı yazılımın bunlara ek olarak reklam bağlantıları oluşturmak için URL kısıtlayıcı hizmeti kullanıyor olması, oluşturulan URL bağlantılara tıklandığında da kullanıcılara para kaybına uğratıyor ve kullanıcıları mağdur etmesi en büyük zafiyetleri arasında yer almaktadır. Akıllı telefonlara indirilen uygulamalarda uygulamayı indirdiğiniz platformlara dikkat etmenizi bizler de ivedi olarak öneririz. Diğer bir haberimiz ise, pardon Şenol Bey kusura bakmayın, <laughs> bu haftalıkta teknoloji gündemimiz bu haberlerle yer almaktadır.